Türkiye Cennet Yeğenim serisinde bugün Denizli Pamukkale'deyiz. Pamukkale'nin simgesi bu beyaz travertenler sıcak suyla birlikte kalsiyum karbonatın çözülmesiyle oluşuyor. Burası UNESCO Dünya Kültür Listesi'nde yer alıyor. Denizli ili Pamukkale ilçesi. Denizli'ye yaklaşık bir on beş kilometre. Denizli'ye gelirseniz muhakkak burayı görmeden gitmeyin. Hierapolis Antik Kenti'ne çıkıyoruz. Şimdi giriş yapacağız. Evet, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Pamukkale'de Hierapolis Antik Kenti'ndeyiz. Burası Roma tarihi açısından önemli bir yer. yirmi bin kişilik bir tiyatro burası. Denizli Pamukkale'de Roma, Roma dönemine ait. İşte tiyatroyu görüyoruz. Gel baba. Roma dönemine ait olan Pamukkale Hierapolis'te böyle görkemli bir tiyatro mevcut. Burası Hierapolis Antik Kenti. Hierapolis Antik Kenti Roma döneminden eserler taşıyor. Ha Mustafa, burada ne var? Cindeliği ne lan? Akıyor mu çeşmemiz? Bir Afyonlu.
Baba eşek arısı.
Bu nasıl lan? Bu nasıl çeşmeymiş lan?
Baba eşek arısı var. Bu sokarsa ölürüz biz amına.
Hı. Evet.
Lahitler ve heykeller ve heykeller. Burada lahitler ve heykeller var Roma döneminden kalma.
Lahitler ve Roma döneminden ha. Evet Mustafa, tanıtıver kanka bunları.
Bunlar mezar.
He, ne mezarı? Allah Allah.
Sarpakus with Garland'ın lahitiymiş bu. Şu an kendisi nerede bilmiyoruz. Çürümüştür büyük ihtimalle.
Şunlu lahit.
Bu bizim olsa şu an zengin oluruz baba.
Allah Allah. Bu ne baba? Grönlandlı lahit.
İkinci yüzyıl diyor. Oho, ikinci yüzyıl diyor baba.
Çokmuş lan.
Yes, bak bu anıt mezar.
Gel baba, beni al baba, beni al baba. Burada da anıt mezar bulunmakta. Hierapolis'in mezarı. Çek baba burayı ya. Şunun kafası nerede acaba? Çek bize.
Bunun kafasını koparmamışlar. Bunu para etmiyor galiba.
Ha, bununki duruyor. Bununki duruyor baba. Bunun kafa duruyor. Biraz sessiz konuşalım da insanlar. Aha, yarasa. Bu bir rahibe. İsis rahibesi.
Sisra.
Kidokya milattan sonra ikinci yüzyılda yaşamış. Duruyor. Dokunmak yasak.
Lahitler bunlar.
Şu nakışa baksana. Timsah mı bu? Kanka bura çok sessiz. Bura çok sessiz, buradan çıkalım.
Adamlar kendine bardak yapmışlar baba burada. Çek bardaklarımızı.
Allah Allah.
Geleceğe miras diye bunları buraya koymuşlar baba.
Bardaklara bak. Nasıl taştan yapmış?
Bunlar bardak, bunlar bardak baba.
Seramikten yapmışlar lan dayı.
Herkes kendi keyfine göre. Kimi küçük, kimi büyük. Burada tencere yapmışlar yemek. İlk Tunç çağı bak. İlk Tunç çağı çok eski.
Şunları bizim Ürgüp'te de yapıyorlar da. Allah Allah.
Kemik mi bu dava falan mı? Yok yok.
Altın mı kanka şunlar?
Baba onlar altınsa çok değerlidir yani.
Söyle şimdi anlat.
Şeyi çalsak o demir parayı Konyaaltı değil Lara'da bir tane.
Biz de şu an yavaş yavaş travertenlere doğru gidiyoruz. Orada ne la? Mağara mı?
Ya komik. O ne la öyle diyeceksin. Ne yapmışlar orada?
Geldik. Çok turist var ha bu neymiş lan?
Ha baba baba Yaşar o meydanda.
<laughs> Girelim mi?
Are you coming?
Mustafa'm direkt terlikten mi gidiyorsun? Çıkar la, terlikle yasak sanki. Terlik yasak kanka. Yasak baba. Anam kayıyor lan. Sezon açılmış galiba. Tüm turistler burada. Türkiye Cennet Yeğenim serisinde bugün Denizli Pamukkale'deyiz. Pamukkale'nin simgesi bu beyaz travertenler sıcak suyla birlikte kalsiyum karbonatın çözülmesiyle oluşuyor. Burası UNESCO Dünya Kültür Listesi'nde yer alıyor. Denizli ili Pamukkale ilçesi. Denizli'ye yaklaşık bir on beş kilometre. Denizli'ye gelirseniz muhakkak burayı görmeden gitmeyin. Kanka şuralar kayar mı acaba? Mustafa gel şuraya ayağımızı... Anam. Ayağımızı buraya koyalım ya. Travertenlerin içinde bulunan bu havuz birçok hastalığa iyi geldiği söyleniyor. Şimdi de bu havuza gireceğiz. İçerisi çok soğuk. Birçok cilt hastalığına, eklem hastalığına, romatizmaya buranın iyi geldiği söyleniyor. O yüzden hastalar buraya şifa bulmaya geliyor. Su seviyesi çok yüksek. Gitgide derinleşiyor. Gelecek mi Mustafa? <laughs>
On numara. Şifadır.
Şifa, şifa. Her yerine sür.
Ağzınıza yüzünüze sürmenizi tavsiye ederiz bu sudan.
Evet, bu işi biliyor. Aşağı doğru gidiyor. Aşağıda inelim mi?
He gidelim o tarafa doğru. Balıklama dalardım ama cebimde telefon var benim.
Pamukkale'de insanlar havuza giriyor.
Numaralarım var.
İşte buradaki diğer havuzda aşağı kademe kademe iniyor. İnsanlar burada havuzuna giriyor. Buraya biz de girelim. İşte size mis gibi Pamukkale manzarası. Aşağıdaki gölet. Manzaraya bak lan. Neler de burada bak. Pamukkale'de turizm Nisan ayı olmasına rağmen şu an gelen turist sayısından bu yılın çok bereketli geçeceği anlaşılıyor. Yılın ilk dördüncü ayı olmasına rağmen oldukça kalabalık bir yer burası. Yazın da daha devamının geleceği düşünülüyor. Da quanto tempo non ci vediamo, esperienza e Cocorosso Puxerete anche a lui concia farà gol però. Aha. Pamukkale'de iyi buldum. Pardon. Abi bir de biz çekinebilir miyiz?
Hı.
Seni Türk, Türk.
Şöyle dönelim.
Ha. Abi seni Pamukkale'ye benzettim de. Direkt buraya benziyor yani abi. O yüzden bir şey yapmak istedim.
Sağ ol.
Bu bana bir video kalsın abi senden.
Kalsın.
Buraya dağınık kalsın.
Sen benim adım ne olduğunu biliyor musun?
Bilmiyorum abi.
Peki.
Söyler misin?
Çektikten sonra Google'a bak. Suavi diye sorgula, tamam mı?
Suavi.
Suavi, o kadar.
Hadi ya.
Sen o sorgula bakalım.
<laughs> Eyvallah abi.
Hadi iyi tatiller.
Eyvallah abi.
Suavi.
Teşekkür ederim. Tamamdır abi, sağ olasın. Evet, Pamukkale'yi yavaş yavaş bitiriyoruz. Buraya gelecek olanlar muhakkak uğrasın Denizli'ye. Denizli'de bulunuyor. Çok güzel bir yer. UNESCO Dünya Miras Listesi'nde de e, bulunuyor burası. E, Travertenler, Apolyon Tapınağı, Kleopatra Havuzu, Hierapolis Antik Kenti. Bu sınırlar içerisinde girerseniz muhakkak buraya uğrayın diyorum. Türkiye Cennet Yeğenim serisinde bugün önce Hierapolis Antik Kenti, sonra zaten simgesi olan travertenler. Başka yerler için bize muhakkak yorumda yazmayı unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum.